Dünyadaki yazılım hatasından kaynaklı ertelenen uçuşlar yurt dışı tatil paketleri alan yolcuları mağdur etti. 5 günlük Mısır tatili için yola çıkan 97 kişinin hayali adeta çileye dönüştü. Aç susuz saatlerce uçağın kalkmasını beklediler, kalkmayınca otele yerleştirildiler. Tatil paketlerinin ilk iki günü yanan yolcular tepkili. Peki onların hakları neler? Haberimizde.
6'yı da geçti. Elimizdeki yetkililer de kaçtı. Biz burada mağdur bir şekilde halen bekliyoruz.
Uçuşları ertelendi, saatlerce beklediler. Tatil heyecanları adeta çileye dönüştü.
Bir para iadesi yapılması lazım, bir telafi yapılması lazım. Bundan da kaçınıyorlar.
Bunun için haklarımızın olmadığını söylüyorlar.
Dünyada ve Türkiye'de yazılım hatası nedeniyle hizmetleri sekteye uğrayan sektörler arasında havayolu şirketleri de vardı. Havalimanlarında ertelenen uçuşlar nedeniyle en çok da yurt dışı tatil paketleri alan yolcular mağdur oldu.
Bakın bu kadar insan, bu kadar insanız saat gece 2'den 3'ten beri ayaktayız ve bekliyoruz. Ortada hiç kimse yok.
Burası İstanbul Havalimanı. Farklı turizm acentelerinden 4 gün 5 gece Mısır tatili alan 97 kişi uçuşları ertelenince saatlerce mahsur kaldı.
Bu mağdurluğumuzu gidermek zorundasınız siz. Bakın hepimiz burada bekliyoruz.
Bu tura katılanların birçoğu işte Şırnak'tan gelen var, Antep'ten gelen var, Adana'dan, Mersin'den, Ankara'dan, Tekirdağ'dan hepsi mağdur oldu.
Tepkilerin ardından yolcular yetkililer tarafından bir otele yerleştirildi ancak çileleri otelde de sürdü. Otelin hazırlıksız olması sebebiyle odalarına yerleşebilmek için yine valizlerle beklemek zorunda kaldılar.
Duruma siz de katılın. Videoları.
Duyuyorsunuz.
Buraya geldik. Göçmenler gibi burada <laughs> çok zor şartlarda sabah kahvaltımızı ettik. Otelde odamın boşaltılmasını bekledik. Şu anda hala bekliyoruz.
Hal böyle olunca 5 günlük tatil paketlerinin ilk 2 günü yanmış oldu. Dahası seyahat acentelerini aradıklarında daha büyük şok yaşadılar.
Onlar da anladığımız kadarıyla ağız birliği yapmışlar. Herkes aynı cevabı veriyorlar. Sorumluluğu almıyorlar. Hepsi sorumluluktan kaçıyor. Herkesin birer günü yandı. Bu da
Bugün de ikinci günümüz yanacak gibi.
Peki seyahat acenteleri yolcuların yaşadığı mağduriyeti telafi etmek zorunda mı? Uzmanlara göre mücbir sebepler bahane olamaz.
Seyahat firmaları şunu diyemezler. Burada bir mücbir sebep söz konusu. Hayır, burada beklenmedik bir olay söz konusu da olsa altyapılarını buna göre kurmak zorunda. O seyahat firmaları tüketicinin uğramış olduğu bu mağduriyeti gidermek zorunda.
Peki yolcular haklarını nasıl arayabilecek? Burada en önemli formül tüketici hakem heyetleri.
Tüketici hakem heyetlerine başvurarak zararların tazmini konusunda talepte bulunabilirler. Tüketici hakem heyetleri 104 bin liranın altındaki uyuşmazlıklara bakmakta.